Bakalım ne halt edeceksin savcı.
Canancığım.
Nasıl saklıyorsun sen benden bunu?
Konuşmadan önce ne olur beni bir dinler misin?
Ne? Biliyorum zaten her şeyi Selim. Onu öğrenmeden önce söyleyeceksin. Peşimize adam takmadan önce yapacaksın açıklamanı. Biliyordum ben zaten bir tuhaflık olduğunu da bu kadarını beklemiyordum yani.
Biliyorum tamam. Çok büyük bir yanlış yaptım.
Ama Yağmur biliyor ya. Yağmur'a söylüyorsun, bana söylemiyorsun yani.
Yağmur'a ben söylemedim Canan. Yağmur'a ben söylemedim. Kendisi öğrenmiş.
Üf, tamam ya mesele o değil ki zaten. Mesele senin her zamanki tavrın. Kendi bildiğini okuyorsun hep.
Eğer söylersem bizim burada kalmamıza izin vermezsin diye korktum. Anlatabiliyor muyum?
Niye? Niye? Ben o kadar anlayışsız bir insan mıyım? Aynı şey senin başına da gelebilirdi. Çocuklarımızın başına da gelebilirdi.
Bizim çocuklarımızın...
Evet. Ne farkın var senin Akgün'ün babasından? O da savcı değil mi? Arkadaşın değil mi senin? Ne bileyim, senin de hayatın tehlikede olsa Allah korusun. Ne bileyim koruma altına alınsan. O da senin için aynı şeyi yapmaz mıydı? Ne? Bak bilmediğin başka bir şey varsa söyle.
Yok yok.
Yok başka bir şey yok ya. Başka bir şey yok da.
Demek buradasın baba. Ne yapıyorsun orada sen?
Bir şey yapmıyorum ya, benim işte kolye.
Hayır, arabada ne yapıyorsun?
Kolyemi düşürdüm zannettim. Kolyemi arıyorum.
Öf tamam. Tam ne yapıyorsan yap ya, bana ne? Babam nerede, evde mi?
Sizin evde.
Bizim ev.
Evet.
Bizim ev, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.